Lazım ki buralarda insanlar bu doğa güzelliklerinden, yaz turizminden, yayla turizminden faydalanabilsinler. Burası Posof'un Yolağzı Köyü, eski ismi Tinsetip, yeni ismi Yolağzı Köyü. Tabii Yolağzı Köyü gerçekten doğa harikası bir köy. Etrafında göllerin, kanyonların, büyük ormanlık alanlarının bulunduğu bir alan, göz gezmeye, görmeye değer bir alan. Tabii buralar gezilirken, görülürken buralarda insanların dinlenmeye, damak tadı olarak da bir şeyler tatmaya ihtiyaçları vardı. Yine Yolağzı Köyü'nden daha önceden de bu balık işiyle uğraşan bir arkadaşımız, kardeşimiz, şu anki köyünde aynı zamanda muhtarı olan Fehim Gündüz, T D K'dan böyle bir proje yaparak ciddi manada bir destek aldı. Bunlar yapılmadan da bu işlerin olması mümkün değil. Emeğinize sağlık, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şu anda balıkları şey için mi?
Sağ olasın.
Tohumluk için mi?
Bunlar şey, anahtar işte.
Anahtar değil mi?
Anahtar tohum yapıldı mı?
Ha, şimdi bunları dolduracak mı? Ne?
Ha?
Bunları dolduracak mı?
Başkanım bunları dolduracağım da aha, şeyleri yeni bağlıyorum. Ha buraya şey atılması lazım, beton atılması lazım. Kanal yapılacak buraya.
Hmm.
Şu hani çıksın böyle gitsin.
Oradan böyle tahliye edecek.
İşte yarışmadı, kar yağdı. Aha, o sıvası falan yapılıyordu. Kar yağdı ki bıraktık.
Tabii.
Dün işte hava merdivenleri yaptı başkan da.
Sezon tabii kışa gömdük. Yani artık burada inşaat zor.
Yani şu an beton atamıyorsun.
Artık şeyi Mart ayını bekleyeceğiz.
Evet, evet, beton atamıyorsun.
Mart'tan sonra bu çalışmalar devam eder inşallah.
Yani nedir böyle ayakta.
Hacı Şen, Allah sana kolaylıklar versin. Görüşürüz.
Sağ olasın başkanım.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Hadi Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık. Bir şey ikram edin dedim, onu da etmiyorsun.
Hadi adam. Fehmi abi daha razı olsun. İkram edeceğin zamanlar olacak.
İnşallah. Oluyor diye İPARD Avrupa Birliği T K D K'ya başvuru yaptım.
Hı. Ne kadar destek aldınız?
Destek projenin iki bin on yedi bir beş yüz elli iki bin on yedi bayındırlık birim fiyatlarına göre. Şu anda da işte ona devam ediyoruz. Artık yüzde altmış beş.
Yüzde kaç hibe aldınız? Yüzde altmış beş.
Evet.
Ee, başka hangi kurumlarda destek gördünüz?
Şu anda şu anda T K D K'da.
T K D K'da destek gördünüz.
Evet.
Apart oteller, işte yine Posof Belediyesi'ne ait doğa ziyafeti ve konaklama evleriyle Posof çeşitli noktalarında turizm projeleriyle buluşuyor. İnşallah bu projeler turizm adına, bölgenin kalkınması adına, dışarıdaki hemşerilerimizin bu bölgeye gelip geliş gidiş yapması adına güzel şeyler oluşturacaklar. Çarşının öbür başa gittin mi?